Sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar merhaba. Şubat ayı aylık burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkesin sağlığı, mutluluğu yerindedir. Güzel bir Şubat ayı sizleri bekliyor. Çünkü retrolar bitti. Gökyüzü tertemiz, güzel etkiler var. Ee, sizleri çok meraklandırmayacağım. Şubat ayı aylık burç yorumunuzu hemen anlatacağım. Sizler de videoyu dinlerken beğen butonuna basar ve şayet kanalıma abone değilseniz alma verme denge enerjisini e, karşılıklı dengelemek için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar, beş Şubat'ta Aslan Burcu'nun on altı derecesinde sizin de beşinci evinizde dolunay gerçekleşecek. beşinci ev aşk hayatınızı, çocuklarınızı, yatırımlarınızı, hobilerinizi, yaratıcılığınızı, sizi mutlu eden olayları anlatır. Dolunay bu konular üzerinde sizlere ışık tutacaktır. Aşk hayatınızda sürencemede kalmış, iyi gitmeyen bir ilişki varsa buradaki sorunları dolunay zamanında çözüme götürebilirsiniz. Bazılarınız ise bugüne kadar başlamakta karar veremediği bir aşka başlangıç startı verebilirler. E, bu dönem içerisinde aşk hayatınıza odaklı ve kendinizi aşk hayatınızda veya evliliğinizde daha eğilimli olarak görebilirsiniz. Aşkı dolu dolu yaşamak isteyeceksinizdir. E, çocuklarınızla alakalı problemler ise yine bu dönem içerisinde çözüme ulaşacak. Ya da çocuklarınızı ilgilendiren güzel haberler de gelebilir size yine bu dolunay zamanı. Onların geleceğiyle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Güneş burada ışığını keyifle yansıtıyor. Uzakta yaşayan çocuklarınız varsa onlardan da onların hayatını, onları mutlu edecek haberleri size gelmesi mümkündür. Ayrıca dolunay zamanı şansınızın açık olduğu bir dönem. Sizi mutlu edecek şans ve fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Yeter ki bu şansları fark edip iyi değerlendiriniz. Ay boyunca Mars İkizler Burcu'nda sizin de üçüncü evinizde yakın çevreniz, kardeşlerinizle alakalı iletişiminizde kendinizi daha enerjik, sözünü daha çok dinletir ve bu tüm kişiler üzerinde de etkinizin daha da arttığını görebilirsiniz. Mars burada güzel destekler gönderecek size. Birçoğunuzun tanıtım, organizasyon, resmi yazışmalarda kendinize olan güveninizin artarak kendinizi çok daha güçlü ve başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Biliyorsunuz Mars retrosu bitti. Mars'ın güzel enerjisini üzerinizde daha fazla hissedeceğiniz bir zaman dilimi olacaktır.
on dokuz Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda sizin on birinci evinizde, Merkür de burada Güneş'e destek veriyor. Merkür Retrosunu da bitirdi. İletişim gezegeni Merkür sizi burada güzel enerjilerle destekleyecek. Girdiğiniz gruplarda lider olabilirsiniz. Bazı dernek ya da vakıfta başkan adaylığınızı düşünebilirsiniz ya da başkanlığa aday olabilirsiniz. Veya bazılarınız bir dernek, vakıf ya da siyasi partide görev alma kararı verebilir. E, kariyer hayatınızda güzel gelişmeler var. on dokuz Şubat'a kadar bu güzel gelişmeleri görebilirsiniz. Gelecekle alakalı umutlarınız, e, daha kuvvetli olacaktır. Ve bunları hayata geçirmek için de harekete geçebilirsiniz. on dokuz Şubat'ta Güneş Balık burcuna, sizlerin de on ikinci evine geçecek. on ikinci eviniz ruhsal dünyanızı, gizli düşmanlıkları, kontrol dışı kayıpları, hayal gücünü, e, yaratıcılık, inzivaya çekilme, ruhsal olgunlaşmayı ve rüyalarınızı anlatır. on dokuz Şubat'tan sonra sanki kendinizi inzivaya çekerek bir karar arifesinde olabilirsiniz. E, belki de uzun zamandır almak istediğiniz bir kararınız var. Uygulamak istediğiniz bu kararınızı, işte bu kararı önce bir şöyle şablon çizmek, e, iyice bir düşünmek için kendinizi bir karar arifesine çekmiş olabilirsiniz. E, birçoğunuzun günlük hayatında da, e, planlarınızla ilgili uyarıcı rüyalar göreceksinizdir. Rüyalarınızı not alın ve hatırlamaya çalışın. Çünkü rüyalar size bu dönemde haberci olarak gelebilir. Arkanızdan dönen gizli düşmanlıklar olabilir ya da dedikodunuzun yapıldığı kulağınıza gelecektir ama burada sizlere güneşin desteğiyle size düşmanlık düşünenlerin ya da arkanızdan kuyunuzu kazmaya çalışan kişilerin e, kimler olduğunu çok çabuk fark edebileceksiniz. Tabii bunlara karşı tedbir almak da burada size düşüyor. Bilgeliğe kavuştuğunuz, kendinizi daha olgunlaşmış, daha sabırlı, olaylara fevri kararlarla değil de düşünerek karşılık verdiğiniz, hareket ettiğiniz bir dönem olacaktır. E, bazılarınız ise olaylar karşısında kim ne söylerse söylesin, kim ne yaparsa yapsın, e, artık onlarla ilgilenmiyorum. Hele herkes şöyle bir eteğindeki taşları döksün de ben sonra sahneye çıkayım der gibi bir bekleme sürecinde olabilirsiniz. E, sevgili dostlar, umuyorum güzel bir Şubat ayı geçireceksiniz. E, bir sonraki videoda ben yine sizlerle olmak istiyorum. Siz de videonun sonunda beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir başka videoda tekrar sizlerle görüşünceye kadar hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.